Selam. Şöyle arkadaşla tekneye geldik. Uzun adamla. Şurada katamaranlar. Güzel yatlar. Acayip tekneler gelmiş. Vay be. Bu akşam Marina'da kalacağız. Yarın akvaryum koyu, Kumlubük. İşte oralarda dolaşacağız. Yarın da rüzgar çok güzel. Hafif. Şimdi de bilgisayarı getirdim, bir şeyler seyredeceğiz. Çilingir sofrası kuruldu. Tabii benimki Marmaris gazozu. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Marmaris birası.
<laughs> Marmaris birası. Bomonti. Yarın görüşürüz. Sabah 8.30 gibi kalktık. İşte bir 10-15 dakika oldu. Dün çektiğim tekneler yeni gelen. Şu da Lamborghini'nin teknesi. Bu arada dün geç geldiğimiz için marketler kapalıydı. Alışveriş edemedik. Şimdi alışverişe gideceğiz. Ondan sonra çıkacağız. Ama ilk önce bir kahvaltı etmeye çalışıyoruz. Kahvaltımız da biraz saçma sapan ama çay ve nohutlu işkembe. Kahvaltı bu. Delikanlı kahvaltısı. Marmaris'te deniz çok güzel. Hiç dalga yok. Şöyle görüldüğü gibi. Şimdi atı kaldırdık. Yedek depolarımı doldurdum. Ve mazotla. Şimdi ilk önce bir akvaryum koyuna gideceğim. Gerçi orası biraz dolu olur ama bir bakalım. Belki yüzebiliriz orada. Bu gürültüler de buradan geliyor. Çok güzel mağaralar var. Şöyle. Dur bakalım tekneyi bir yere bağlayıp da girebilecek miyiz içine. Burası akvaryum koyu. Şimdi şu arkadaki mağaralara gideceğim. Çekim yapacağım, içine gireceğim. İşte bir de dev bir tekne geliyor, tur teknesi. O da mağaralara gidiyor galiba. Mağara burası. Bak tura gelmişler. Devasa bir mağara yani.
Girelim bakalım. Ya öküzsünüz abi. Nasıl yazdınız lan oralara yazı? Vallahi helal olsun ya. Öküzlükte kademe atlamış artık bunlar. Oo. İçeride yarasa sesleri geliyor. Dev gibi bir mağara. Çok ilginç. Bir tane daha var şurada, oraya gireceğim şimdi. Şöyle bir durumumuz da var. <laughs> Bu da buraya girecek galiba. Helal olsun ya. Girdi vallahi. 20 metreden büyüktür o tekne. Şurada da bir yer var. Oraya girelim bakalım bir de. Bunlar küçük mağaramsı. Şurada güzel bir oyuk var. Vallahi çok güzelmiş. Doğası da harika. Şimdi şu karşı tarafa gideceğim. Her zamanki gibi en sevdiğim yer Kumlubük. Teknenin adı da harika. Kaptanmış, helal olsun ya. Adam neredeyse daldı içeriye ya. Koyumuz da burası. Demin ağzına kadar doluydu ya. Türk teknelerinden başka kimse gelmiyor sanırım buraya. Çünkü çok kalabalık. Biri gidiyor, biri geliyor. Şurada da bir mağara vardı. Bakayım ona da. Girişi küçük ama bu mağaranın içeriden gidiyor yukarıya doğru. Başladım. Huh. Güzelmiş ya. Atla sen de, çok güzel. Denizden çıktım. Deniz bayağı sıcak. Fakat dışarı çıktığında gölgede üşüyorsun. Ben de bir saat kadar falan kaldım. Altını temizledim spatula ile. Çok kekomoz bağlamış. Ondan sonra burada bir şeyler atıştıracağız. Ondan sonra karşıya geçeceğiz kalacağımız yere artık. Gene kıştan kara yapmayacağım. Alarga'da kalacağım. Kış taraftan çapamı atacağım. Diğer çapama. Yani bir terslik olmazsa gece karşıda Kumlubük'te kalacağız. Bunlar da gidiyor. Yemeklerini yediler. Gidiyor.
Şu gene bu iğrençlik. Ya şu güzelim coğrafyada şu iğrenç şeyler ya. Rezillik ya, rezillik. Neyse. Kumlubük'te görüşürüz. Size şöyle denizin durumunu göstereyim. Türkiye'nin her yerinde akvaryum koyu var. Şu renkte olan her tarafa akvaryum koyu diyorlar. Ama hakikaten güzelmiş burası. Akvaryum koyundan demir aldık. Karşıda Kumlubük'e gideceğiz. Bakın işte sabah girdiğim mağaralar şu. Şurası. Bir tanesi şurası, bir tanesi burası. Bir tanesi esas büyük olan da şu. Efsane, çok güzeldi. Bu arada otomatik pilot aldım. Çok rahatmış. Orada otomatik pilot orada. Hem de komutla çalışıyor. Dümdüz git, dümdüz. Evet. Yapay zeka ile çalışıyor bu. Evet işte bakın. Büyük mağara. Şu ikisi de ufaklık. Karşısı da Kumlubük. Denizde kural şu. Yelkenle geliyorsa ona yol vereceksin. Ama yelkenli tekne, motorla geliyorsa öyle bir şeyin yok. Büyük tekneye yol veriyorsun. Ama tur tekneleri hiçbir şey sallamadığı için ilk önce tur teknelerine yol veriyorsun. İzmir'de Menemen dolmuşları vardı eskiden. Hiç kural tanımazlardı. Tur tekneleri de öyle. Tur teknelerine yol verirseniz iyi olur. Saat 3 olmak üzere. Bugün Superbike yarışı var, son yarış. Toprak Razgatlıoğlu'nu seyredeceğim biraz sonra. Şu yanımızdaki katamaran şu. Ağaca bağlamış teknesini. İngilizce de yok da anlattım onu. Bağlayamazsınız buna diye. Sonra verin ipin ucunu ben bağlayayım dedim. Bağladım.
Tekne daha geliyor. Yalnız burası güzel değil. Şu kısma gideceğim ben ya. Akşam rüzgar dursun biraz. Hatta durdu bile yani. Çok güzel oldu. Akşam yemeği yer oraya geçeriz. Buranın denizi biraz otlu, sevmiyorum. Manzarası güzel ama deniz otlu. Şimdi biraz önce şuradaydık. Ama oranın denizi pek güzel değil. Kumluk değil. Sevmiyorum ben oranın denizini. Ve şöyle güzel manzarası yok. Burada hem ağaç hem şu güzel kayalar hem sahil. Bence manzarası daha güzel. Bu gece burada kalacağız. Bakalım. Rüzgar falan çıkarsa kaçarız tabii. Şimdi deniz zamanı. Oh! Oh! Evet, bota şöyle biniyoruz. Allah!
Nerede sen de o göt? Nerede sen de o götcağız?
2, 3.
2, 3.
Oh! Heh. Başardım. Akşam yemeği hazırlıkları çoktan başlamış. Mehmet kardeşim şurada bulgur pilavının malzemeleri.
Bulgur pilavın içi. Meyanesi.
Bu da ne etiydi lan bu?
Kuzu incik.
İncik değil bu. Ense miydi? Neydi bu?
Gerdan.
Ha, gerdan gerdan. <laughs> Ense nereden çıktı? Bakalım nasıl olacak. Deniz çok güzel. Çıktım şimdi. Ya hiç çıkasım yok. Bir daha gireyim ben en iyisi.
Ama takipçilerimize akşam yemekte bir sürprizimiz var.
Mehmet.
Her şeyi göze aldık. Masaya koyduk.
Ne o, et mi?
Sürpriz.
Neymiş lan o?
İkinci videoda göreceğiz.
Tekneden ayrıldım. Şimdi çöp atmaya gidiyorum. Çöp de şu. Karşıda karavanlar var, onun orada. Herkes de oltaya atmış böyle kıyı boyunca balık yakalıyorlar.
Dağlar çok güzel gözüküyor. Bulutlar da yok. Vay be manzaraya bak. Mehmet, yemek nasıl oldu? Vahim mi? Yemeğimiz hazır. Sürpriz dediği de Silivri yoğurduymuş.
Yemekten korkmuyorsun.
Silivri soğuk olur hesabı. Bu da Marmaris'in kendi gazozu. Çok güzel bir şey. Klasiği güzel ama. Bize afiyet olsun. Sizlerle görüşmek üzere. Kendime şöyle bir ortam kurdum. Teknenin önünde. Kimsecikler yok. En yakın tekne bir 50-60 metre, belki 100 metre var. Şöyle güzel bir manzara. Denizin rengi şöyle. Dün gece çok sallandık. Bir de şu tekneye bakar mısınız? Çok güzel. Ağzına sıçtı herif şeyin. Kırıldı mı?
Kırıldı tabii ya, ne olmuş burası ya?
Dün şuradaydık. Acayip sallandı. Dur bırak. Şimdi buraya geldim. Şu teknenin arkasına şuraya yüzmeye gittim. Hatta orada belli oluyor mu bilmiyorum. Köpükler bakın orada belli oluyor köpük. Şurada. 2-3 tane kiralık tekne vardı. Rusların bindiği. Adamlar atığını bırakmış gitmiş ya. Bizim kendi şerefsizimiz yetmiyormuş gibi. Bir de dışarıdan ithal ediyoruz ya. Allah belanızı versin ya.
Ya bunların bırakacağı parayı da nalet olsun ya. Pis herifler. Botumu arka dinlenceye aldım. Temizliğimizi yapıyoruz. Kısım kısım yaptık hatta. Şimdi demiri alıp artık limana dönme zamanı geldi. Gene ön güneşlenme alanındayım. Şöyle. Otomatik pilot dediğim gibi. Şimdi şu iki tane teknenin arasına bağlanalım dedik. 20 metreye çapa atmak gerekiyordu. Hiç uğraşmadım. Tutar tutmaz. Şu önümüzde gördüğünüz yer Yıldız Adası. Yıldız Adası ada değil aslında. Bir yolla bağlamışlar ya da eskiden de bağlı mıydı bilmiyorum. Teknenin, yeni aldığınız teknenin oturması 1,5-2 sene sürüyor. Yani şimdi ben bu tekneyi yeniden yaptırıyor olsam kesinlikle şuraya bir yere duş koyarım. Kesinlikle yani. O kadar gerekli bir şey ki. Şunu yıkayacaksın ya da burada güneşleniyorsun. Bir ıslanacaksın. Yani onu kesin yaptırırdım. Ve şu botun motorunu koyacak hiçbir yer yok. Aparat aldım, aparat olmuyor. Yani iyi hesaplamak lazım. Yapan tekne firmaları da bunları hesaplaması lazım. Yani sonuçta herkesin bir dingisi oluyor ve onun da bir motoru oluyor. Adam nereye takacak bunu kardeşim? Bak, abuk subuk şey yaptık şuraya. Bu da denizin ortasında bir kayalık. Çok güzel gözüküyor yalnız. Kuşlara tahsis edilmiş. Orospu çocuğunun bir tanesi pis suyu ata ata gelmiş. Terbiyesiz herifler ya.
Ya şurada marinada atık alıyorlar. Para ödemesin diye şerefsiz bunlar ya. Marinaya geldik, temizledik. İç dış tertemiz. Görüldüğü gibi. Botu böyle bağladım. Bundan sonra böyle bağlayacağım. Bunlar da bizim götüreceklerimiz. Şurada çöktüğümüz. Neydi bunun adı be? Adını Dur.
Sırat Köprüsü.
Neydi bunun adı? Unuttum.
Sırat Köprüsü.
Neyse bunu da yandakinden çöktük. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.